Merhaba efendim, gündemdeki gelişmelerle birlikteyiz. Son saat önemli gelişmeler var ve önümüzdeki günlerde de yine e, beklenen gelişmeler olacak diyelim ve neler olacak e, olması muhtemel onlara değineceğiz. Şimdi şuradan başlayalım efendim. Tabii e, Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. E, faiz kararı iş dünyası tarafından merakla bekleniyordu ve aslında tahmin ediliyordu. Merkez Bankası faizi yüzde ellide sabit bıraktı. Şimdi bununla birlikte tabii bir gelişme var. O önemli, o da şu ki kredilere sınır geldi. Merkez Bankası'ndan Türk lirası mevduatını desteklemek ve döviz kredilerini sınırlamak için çeşitli adımlar atıldı. Bu adımların ayrıntıları önümüzdeki saatlerde e, kamuoyunda e, netleşecek, e, kamuoyuyla paylaşılacak. Bu da ekonomi e, açısından önemli bir e, gelişme. E, bununla birlikte tabii e, bugün sabah saatlerinde bazı e, sosyal medya hesaplarında ve haber kaynaklarında asgari ücretle ilgili bir paylaşım yapıldı. Ama bu paylaşıma yönelik olarak ne olumlu ne de olumsuz bir açıklama hükümet kaynaklarından yapılmadı. Yani bu açıklama yalanlanmadı. Asgari ücretle ilgili yapılan açıklama ya da doğrulanmadı. O açıklamada şu deniliyordu. Asgari ücrete Temmuz ayının sonunda zam yapılacak. Yani ara zam yapılacak ve asgari ücretin yirmi bir bin üç yüz T L'ye çıkması düşünülüyor. Hükümet, ilgili bakanlık bu konuda çalışma başlattı şeklinde paylaşımlar yapıldı. Ama bu paylaşımların tabii devamı gelmedi. Bu açıklamayı hükümet kaynakları da yalanlamadı, doğrulamadı da. Hatta e, hükümete yakın kaynaklar ve bazı gazeteciler de bu konunun üstünde durmadılar.
E, ama tabii bazı bağımsız ekonomistler asgari ücrete ara zam muhakkak yapılacak. Temmuz ayında olmasa bile Eylül ayında, Ekim ayına varmadan Eylül ayının sonunda eğer e, beklenilen gelişmeler ekonomide yaşanmazsa, ki yaşanması da muhtemel değil, o nedenle asgari ücrete bir zam kesinlikle yapılmalı e, görüşünü dile getiriyorlar ve tahmini olarak da o bağımsız ekonomistler de yirmi bir bin T L düzeyinde asgari ücretin e, olacağını söylüyorlar. Ama dediğim gibi hükümetten herhangi bir açıklama yapılmadı ki geride bıraktığımız Aralık ayında da başta Sayın Cumhurbaşkanı olmak üzere konunun e, muhatapları iki bin yirmi dört yılı içerisinde e, Aralık ayına kadar e, ara, asgari ücrete e, ikinci bir zam, ara bir zam yapılmayacaklarını dile getirmişlerdi. Bu da e, tabii e, bir gelişme, e, toplumda asgari ücrete zam yapılması e, isteği artıyor e, ve e, S T K'lar, sendikalar e, bu konuda yapmış oldukları açıklamalarda e, bu konunun üstünde de ayrıntılarıyla duruyorlar. Şimdi efendim tabii asayişte de önemli açıklamalar var, e, gelişmeler var, e, dikkat çeken, onlara da yer vereceğiz. Şuradan başlayalım. E, terör örgütlerine yönelik operasyonlar devam ediyor. Terörle mücadele devam ediyor. Özellikle FETÖ ve P K K, K C K. Tabii FETÖ'ye yönelik operasyonların ardı arkası kesilmiyor P K K'ya yapıldığı gibi. E, geride bıraktığımız yıllarda kamu kurumlarına giriş sınavında usulsüzlük yapıldığını ve bu usulsüzlüğü de beş kişinin, Konya'da beş kişinin koordine ettiğini belirleyen emniyet birimleri o beş kişiyi yakalamak için baskınlar yaptı. Konya'da Fethullahçı terör örgütü paralel devlet yapılanması silahlı terör örgütünün kamu kurumları personel alımlarına yönelik örgüt üyelerini yerleştirmek için usulsüzlük yapıldığı belirlendi. Düzenlenen operasyonda beş kişi gözaltına alındı. Organize suçlarla mücadele ekipleri iki bin on iki iki bin on üç yıllarında kamu kurumları personel alımlarına yönelik örgüt üyelerini yerleştirmek için usulsüzlük yapan FETÖ-P D Y silahlı terör örgütü üyelerini tespit etti. Kodlama, mahrem imamlarla irtibat, beyan ve benzeri suçlara karıştığı tespit edilen beş kişiye eş zamanlı baskınlar yapıldı. Baskınlarda beş kişi yakalandı. Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesinde bir boya fabrikasında kazan patladı. Kazan çevrede korkuya neden oldu. Bu patlamada üç işçi yaralandı. Kahramanmaraş'ta bir boya fabrikasının kazan dairesinde yaşanan patlamada üç işçi yaralandı.
Patlama gece yarısı Dulkadiroğlu ilçesi Karacasu Kırım Mahallesi'nde bulunan bir boya fabrikasında meydana geldi. Can pazarının yaşandığı alanda işçileri kurtaran itfaiye ekipleri sağlık ekiplerine teslim etti. Necip Fazıl Şehir Hastanesi'ne kaldırılan işçilerin sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Patlama sırasında sesi duyan çevredeki vatandaşlar fabrika etrafında toplandı. Kahramanmaraş'ta bir boya fabrikasının kazan dairesinde meydana gelen patlamanın boyutu gün ağarınca ortaya çıktı. Patlayan kazan ve çevresini kopmuş demir parçaları sardı. Mersin'in Erdemli ilçesinde feci bir kaza yaşandı. Bir motosiklet hızla ilerlerken kavşakta kamyonette çarpmamak için durmak isterken devrildi ve motosikletle birlikte üzerinde bulunan iki kişi kamyonetin altında kaldı. Motosiklettekilerden bir kişi hayatını kaybetti. Mersin'de bir motosikletin kamyonetin altına girmesi sonucu yaşanan kazada bir kişi hayatını kaybetti, bir kişi de ağır yaralandı. Kaza anı güvenlik kamerasına yansıdı. Kaza Erdemli ilçesi Akdeniz Mahallesi Erdemoğlu Bulvarı üzerinde oldu. Muhammed Emin Ehil yönetimindeki motosiklet A B idaresindeki kamyonetle kavşakta çarpıştı. Motosiklet kamyonetin altına girdi. Kazada motosiklet sürücüsü Ehil'le arkasında bulunan Denizce ağır yaralandı. İki yaralı ambulansla ilçe devlet hastanesine kaldırıldı. Hastanede yapılan çabalara rağmen Ehil kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Durumu ağır olan Denizce Mersin Şehir Hastanesi'ne sevk edildi. Şimdi efendim Türkiye gündeminde sokak köpekleri, başıboş köpekler var. Şimdi son dönemlerde e, tabii ki başıboş köpeklerin neden olduğu olaylarda e, sayı arttı. E, birazdan ekranlarınıza da getireceğiz. E, bir kız öğrenci okulundan çıkıp evine giderken e, sokak köpeklerinin saldırısına uğradı ve e, çevredeki vatandaşlar sayesinde kurtuldu. Önce bir haberimizi izleyelim, sonra bu konuya yönelik konuşacağız. Bir kız öğrenciye sokak köpeklerinin saldırdığı anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Olay Gazi Ortaokulu çevresinde bir parkta meydana geldi. Okuldan evine dönen bir kız öğrenci başıboş köpeklerin saldırısına uğradı. Kız öğrenci çevredeki vatandaşların yardımıyla köpeklerden uzaklaştı.
Şimdi efendim tabii sokak köpekleriyle ilgili e, toplumdan gelen e, feryatlar e, dikkate alındı. Bununla birlikte tabii e, sokak köpekleri e, ve başıboş e, sokak köpekleri, e, başıboş hayvanlarla ilgili, yani e, hayvan hakları savunucuları da e, itlaf edilmeye e, karşı çıkıyorlar. Şimdi tabii geride bıraktığımız zaman diliminde bir karar alınmıştı. Belediyelerin barınaklar kurması ve bu barınaklarda e, kentlerden toplanacak olan sokak hayvanlarının, özellikle köpeklerin e, bakımının yapılması ve onların sahiplendirilmesi yönünde çalışmalara hız verilmesi istenmişti. Ama bu çalışma başarılı olamadı. Ülkemizdeki e, belediyelerin yüzde doksan sekizinin bir barınağı yok. Var olan barınaklar da zaten e, oldukları kentler için e, yeterli olmuyor. Çünkü hayvan popülasyonu fazla. Şimdi dolayısıyla sokak köpeklerinin neden olduğu olumsuz olaylar nedeniyle de e, bir çalışma başlatıldı ilgili bakanlık tarafından. Bakanlık Avrupa'da, özellikle İngiltere'de ve Fransa'da nasıl bir uygulama var başıboş hayvanlarla ilgili e, bu uygulamaları inceledi ve sonrasında bir rapor hazırladı. Bu rapor doğrultusunda da yine ilgili birimlerin çalışmaları devam ediyorlar. E, paylaşılmadı kamuoyuyla bu rapor ve içerisindeki bilgiler ama iddia şu: sokak hayvanlarının toplanması, barınaklara alınması, otuz gün içerisinde özellikle köpeklerin sahiplendirilmesinin sağlanması, sahiplendirilemeyen köpeklerin de itlaf edilmesi, acısız bir şekilde onlara eziyet çektirmeden e, onların e, uyutulması yönünde bir çalışma e, üzerinde durulduğu iddia ediliyor. Tabii e, bu duruma e, hayvan hakları savunucuları karşı çıkıyorlar. E, bununla birlikte tabii hayvanseverler karşı çıkıyor. E, birçok vatandaş buna karşı çıkıyor. Hayır, sokak köpekleri uyutulmasın diyor. E, hükümet, ilgili e, bakanlıklar, belediyeler üzerlerine düşen görevleri dört dörtlük yaparlarsa sokak hayvanları başıboş köpek e, sorunu diye e, bir durum e, karşımıza çıkmaz diyorlar. E, sorunu kökten çözmek için e, illa onları öldürmek gerekmiyor diyorlar. Ama bununla birlikte sokak hayvanlarının, özellikle köpeklerin popülasyonu çok arttı. Artık geç. Yani bu kadar köpeği bir barınağa, barınaklara almak, onların bakımını e, sağlamak e, çok zor. O nedenle bir itlaf sürecinden sonra e, kontrol altına alınmalı, e, bunlar kısırlaştırılmalı e, ve e, kontrol altında sayılarının Sayıları tutulmalı görüşü de var. Bu yöndeki tartışma e, tabii devam ediyor. E, ilgili bakanlığın yapmış olduğu çalışma şimdi taslak halinde e, bu bir e, hazırlanacak, e, derlenecek, toplanacak. Sonrasında Sayın Cumhurbaşkanı'na sunulacak. Cumhurbaşkanı'nın onayı sonrasında da önümüzdeki e, ay e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sokak hayvanlarıyla ilgili e, yapılması düşünülen çalışmanın gelmesi bekleniyor. E, bu durum şimdilerde tabii e, Türkiye'nin gündeminde ve olmaya da devam edecek gibi gözüküyor ve bu tartışmada e, sürüyor. E, sonuç tabii hayvanların eziyet çekmemesi, onların da haklarının korunması ama bunun yanında sokak köpeklerinin saldırması sonucunda E, hayatını kaybeden çocuklar oldu, yetişkinler oldu. Sakat kalan çocuklar, yetişkinler oldu. Ağır travma yaşayan çocuklar e, oldu. Sokak hayvanlarından kaçayım derken e, kaza, e, araçların altında kalarak hayatını kaybeden, sakat kalan insanlar oldu. Sokak köpekleri nedeniyle sabahları e, camiye gidemeyen, okula gidemeyen, e, alışverişe gidemeyen, işine gidemeyen, akşam saatlerinde de evine e, sağlıklı bir şekilde dönemeyen, korku içerisinde olan vatandaşlar var. Bunların da tabii ki tedirginlikleri e, ve talepleri de dikkate alınmalı. Ama o bir tarafta da bir can var. Bu canın da yaşama hakkını da gözetmek gerekiyor. Ne yazık ki ülkemizde bunun bir e, oluru sağlanamadı. E, insancıl anlamda e, böyle giderse sağlanamayacak gibi de gözüküyor. Şimdi diğer bir e, konuya geçelim. E, bugün yaşandı. Tarsus'ta e, Bursa'dan aldığı sıfır otomobilleri Mersin'e getiren tır, Tarsus'ta damlama mevkiinde lastiklerinden alev aldı ve tamamen yandı. Mersin'in Tarsus ilçesinde sıfır araçların yüklü olduğu tırda çıkan yangında yedi araç küle döndü. Ö G'nin sürücülüğünü yaptığı tır Bursa'dan aldığı ve Mersin'e götürdüğü sekiz sıfır araçla birlikte Pozantı Tarsus istikameti damlama inişinde lastiklerinden alev aldı. Dorsesinin lastiklerinde çıkan alevler tırın tamamını sardı. Durumu fark eden sürücü aracı güvenlik şeridinde durdurdu. Mersin Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle alevler söndürülürken tırla birlikte yük olarak taşınan yedi araç küle döndü. Bir araç ekipler tarafından kurtarıldı. Yangınla ilgili inceleme devam ediyor.
Yine tabii son zamanlarda Mersin'de ve ülkemizde taksici esnafına yönelik saldırılar da arttı. Öldürülen taksiciler oldu, aldıkları müşteriler tarafından soyulan taksiciler oldu, araçları gasp edilen taksiciler oldu ve sakat kalan, hayatını kaybeden taksiciler nedeniyle mağdur aileler oldu. İşte Mersin'de de bu tür olaylar yaşandı. En son yine Mersin'de iki kişi, biri kadın, biri erkek, iki kişi bir taksiciyi alıkoydular iki saat boyunca. Şehrin çeşitli noktalarında gezdirdiler, e, gasp ettiler telefonunu e, ve e, tehdit ettiler, e, darp ettiler. E, tabii emniyet birimleri tarafından taksiciyi e, alıkoyan, tehdit ve darp eden kişiler yakalandı. Ama tabii taksiciler sorunlarına kesin çözüm istiyor. Toplumda bir farkındalık oluşturmak istiyor. Bu amaçla Mersin'de taksici esnafı bir eylem yaptı. Mersin'de bir grup taksici son dönemde taksicilere yönelik saldırıları konvoy oluşturarak protesto etti. Taksiciler Yenişehir ilçesi Hürriyet Mahallesi altıncı Cadde'de toplandı. Taksiciler adına protesto eylemine yönelik Mehmet Salih Günay açıklama yaptı.
Son zamanlarda iki hafta içinde dört beş tane arkadaşımız darp edildi. İnanılmayacak şekilde sakat bırakıldı. Mağdur oldular, çalışamayacak dereceye geldiler. Bizim daha önce de bundan birkaç ay önce de İzmir'de rahmetli olan bir arkadaşımız vardı. Şoför arkadaşımız vardı. Aynı şekilde başımıza da gelsin istemiyoruz. O yüzden yukarıda büyüklerimiz, hükümette, devlette büyüklerimizden istirhamımız, bize biraz özen vermelerini istiyoruz. Hiç yoktan bir kabin yapsınlar. Hiç yoktan bazı şeyleri değiştirsinler bizler için. Zor günler yaşıyoruz. İnanılmayacak derecede hayat pahalı oldu. Şoför insan da zor durumda, mal sahibi insan da zor durumda. Kazamız, belamız, yakıtımız, elimizde avucumuzda bir şey kalmıyor. Kalanı da sağ olsunlar elimizde almaya çalışıyorlar. Onlara gereken cezaları devlet, devletimize inanıyorum. Büyük bir şekilde vereceğini de biliyorum. Yüklü bir cezalarını versinler ki başka insanların canını yakmasınlar. Neden benim eşim ağlasın, neden benim annem ağlasın, neden benim oğlum ağlasın? Biz de şu anda yani emniyet güçlerimizden Allah razı olsun. Bizim kendi çapımızda Mersin'de bir grubumuz var. En ufak bir şey oldu mu bir sinyalimiz var. O sinyal geldi mi hangi bölgede taksimizde bir arıza varsa o şüpheli şahıs kimse emniyetten önce Allah'ın izniyle yakalıyoruz. Ve emniyet güçlerine teslim ediyoruz. Ve gereken cezaları da büyük bir şekilde devletimizden istiyoruz vermesini.
Mersin'in lezzetlerinin Türkiye'ye tanıtımı amacıyla etkinlik gerçekleştirildi. Bu etkinliğe Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan da katıldı ve bu etkinlikte Sayın Vali Mersin'e, Mersin bölgesine özgü lezzetlerden olan mamul yaptı. Türk Mutfağı Haftası etkinlikleri kapsamında Türk Mutfağı'nın gizli hazinesi Mersin Lezzetleri sloganıyla Suphi Öner Öğretmen Evi'nde etkinlik düzenlendi. Etkinliğe Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan, eşi Yıldız Pehlivan'la birlikte katılarak yöresel lezzetlerin yer aldığı standları gezdi. Vali Pehlivan yöreye özgü mamul yaptı.
Efendim, kuvvetli alkışlarınız eşliğinde.
E, kavurma bu bölgenin tarif restoranı. Bize kavurması da fena değildir yani.
Bunu da Allah izin verirse patentini alacağız. Yok yok. Şey değil.
Evet, öyle bastırıyoruz. Sonra ters çeviriyoruz.
Ama sevgi katalım demiştik.
Evet efendim. Sevgisiz olmuyor.
Evet, ters çeviriyoruz. Biraz sert vuruyoruz.
Mersin mamülü diye Mers, e, menülerine tatlı olarak koyacak efendim.
Sağ olun.
Tarihçilerin de tespit ettiği üzere buğdayın ana vatanı Anadolu varsayılıyor. Her coğrafyanın kendine has bir takım damak tatları ve bunun bir takım özellikleri var. Ülkemizde şu anda bin beş yüz seksen dört tescilli gıda ve diğer ürünler var. Bunlar içerisinde Mersin ilimiz ve Mersin ilimize ait yirmi üç ürünün tescilli olduğunu biliyoruz. Ve nitekim artı üç ürün üzerinde de çalışmalar yapıyoruz. Artı üç ürünümüzü de inşallah önümüzdeki süreçlerde tescilinin gerçekleştirilmesini sağlayacağız. Artık insanlar bir yemeğin tadına bakmak için bile uçağa binip şehir, ülke değiştirebiliyorlar. O yüzden ilimizin daha da fazla tanıtılması konusunda işte burada gastronomi sektörünü temsil eden kardeşlerimiz var, ustalarımız var, şeflerimiz var, bu işe gönül vermiş hocalarımız var, akademisyenlerimiz var. Gücümüzü birleştirerek, imkanlarımızı birleştirerek, kamu kurumlarıyla, meslek kuruluşlarıyla, özel sektör kuruluşlarıyla, yerel yönetimleriyle bu alandaki çalışmalara da ivme katmamız hem ilimizin hem de ülkemizin tanıtılmasına, gelişmesine, turizmin daha ileri noktalara gelmesine katkı sağlayacaktır.
Akdeniz Belediyesi belediyeye ait bazı toprakların atıl kalmaması için geride bıraktığımız aylarda değerli olan ata tohumu olan yakamoz buğdayını ekmişti. Buğdaylar hasat edildi. Buğdaylardan elde edilecek un da ihtiyaç sahibi vatandaşlara ve kooperatiflere dağıtılacak. Akdeniz Belediyesi Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü'nce geçen Ekim ayında ilçeye bağlı kırsal bölgelerden Akdam ve Anadolu mahallelerinde iki bin on dört yılında tescillenmiş yerli yakamoz türü ekmeklik buğday ekimi yapıldı. İki mahallede toplamda yirmi üç dönüm toprağa ekilen yerli ekmeklik yakamoz buğdayının hasadı yapıldı.
Akdam Mahallesi'nde daha öncesinde belediyemizin Ekim ayında ekimini yapmış olduğu buğday tarlamıza ziyarete geldik. Burada on üç dönümlük bir arazide aşağı yukarı on tonluk bir verim alacağımız bir hasat işlemi sırasında bulunuyoruz. Bu tarlamızın içerisinde ekilmiş olan bir yerli ürün buğday cinsi ekim işlemlerinden, gübreleme ve bakım işlemlerinden biçmeye kadar bütün çalışmalarında bizim belediyemizin personeli görev aldı ve inşallah bu kapsamda da önümüzdeki süreçte ekilen ürünlerin vatandaşın faydasına olacak hizmetlere aktarımını yapacağız.
Akdeniz Belediyesi eş başkanlarının da katıldığı hasattan elde edilen buğdaydan üretilecek kilolarca un, dezavantajlı durumdaki ailelere, kadın kooperatiflerine ve tandır evlerine ücretsiz dağıtılacak.
Buradaki buğdaylarımızı da topladıktan sonra işte değirmende un haline getirdikten sonra özellikle de dezavantajlı vatandaşlarımızı tespit ederek bunun dağılımı yapılacak. Çalışmada emeği geçen bütün arkadaşlarımızın emeğine sağlık diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Mersin'in Silifke ilçesinde temizliğe, sahil ve deniz temizliğine dikkat çekmek amacıyla deniz dibi ve sahil temizliği yapıldı. Mersin'in Silifke ilçesinde öğrenciler ve Sahil Güvenlik Akdeniz Bölge Komutanlığı ekipleri deniz altında ve sahilde çevre temizliği yaptı.
Doğa, yaşamsal faaliyetlerin sürdürülmesi için ihtiyaç duyduğunuz tüm gereklilikleri sunar. Canlıların hayatında bu denli önemli bir yere sahip olan çevreyi korumak son derece önemlidir.
Silifke İlçe Milli Eğitim Müdürü Nimet Çelik çalışma hakkında bilgi verdi.
Şu an e, Taşucu sahilindeyiz. E, bugün çevre haftası kapsamında çevredeki e, tem, çevre temizliğine dikkat çekmek için İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze bağlı Gazi Ortaokulu, yine Durmuş Tezcan e, Denizcilik Lisesi öğrencileri, Sahil Güvenlik Bot Komutanlığı ve belediyemiz işbirliğinde burada bir organizasyon gerçekleştirdik. Amacımız e, sahillerimizin e, temizliğine dikkat çekmekti. Deniz adamlarımız deniz içerisinde temizlik yaptı. Öğrencilerimiz sahilde bir takım çöpler toplayarak yine farkındalık yaratmaya çalıştı. Sonuçta çevre hepimizin, çevre sürdürülebilir, sürdürülebilir olması gerekiyor. Çevreyi korumak küçük yaşlardan beri bilinçlendirilmesi gereken bir eylem olduğu için özellikle öğrencilerimizin burada bulunmasını istedik. Çevreye duyarlılık gösteren herkesi tebrik ediyorum.
Futbolda şiddet bitmiyor, futbolda kavga bitmiyor. Hem başkanlar arasında, hem yöneticiler, hem futbolcular, hem taraftarlar, hem taraftarlarla futbolcular arasında artık futbol eşittir kavga ve futbol eşittir şiddet. Iğdır'a gideceğiz. Iğdır'da iki takım karşılaştı ve yine kıyamet koptu. Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Playoff dördüncü turunda deplasmanda Iğdır Futbol Kulübü'ne iki bir mağlup olan Kastamonu Spor'da futbolcular ve teknik ekip karşılaşmanın ardından bir grup tarafından saldırıya uğradı. Futbolcuları taşıyan otobüsü taşlayan taraftarlar iki takım kalecisini yaraladı. Karşılaşmanın ardından kaldıkları otele gitmek için ayrılan Kastamonu Sporlu futbolcular ve teknik ekip bir grup tarafından saldırıya uğradı. Takım otobüsünü taşlayan grup daha sonra takımın kaldığı otel önünde de futbolculara sözlü ve fiziki saldırıda bulundu. Saldırıda taş ve şişelerin hedefi olan Kastamonu Sporlu oyunculardan kaleciler Abdullah Yiğiter ve Yasin Davuş kafalarına aldıkları darbeyle yaralandı. Bölgede güvenlik önlemi alan polis ekipleri grubu uzaklaştırmaya çalıştı.
İçel T V WhatsApp ihbar hattı sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz yetmiş üç altmış altı altmış altı. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Bizde kalın, hoşça kalın.